Bir daha çorabını ayağından çıkartırsan devamlı böyle karnın ağrır ve kusarsın. Çorabını ayağından çıkarmayacaksın.
Kusmam çok önemli.
Doktor ne dedi sana?
Kusmam, kusmam çok önemli.
Kusman çok önemli değil. Bazı kusmalar çok iyidir ama bazıları kötüdür. Çok kötü olmasalar bile bazen kötüdür kusmak.
Şimdi. Açın açın.
Dur bakayım. Burada da mı bant var yoksa?
Açın susam açın. Wow.
Hayır, yokmuş. Evet, açıyoruz. Dur bakalım. Şu kutuyu tut bakalım. Tut, çek. Kutuyu tut. Sen kutuyu çek, ben oyuncağı. Hadi. Dağıldı.
Oh.
Dağıldı. Dur, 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 dur. Aa, bunu ters koymuşlar zaten. Bu acaba duvara mı monte edilecek? Şurada monteleme yerleri var ama. İnşallah duvara montelenmiyordur ya.